Herkese yeni bir videodan merhaba güzel dostlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün de yeni bir video ile karşınızdayım. Herkes aklındaki kişilere bir odaklansın bakalım. Aklınızdaki kişiler de sizi özlüyor mu? Sizi düşünüyor mu? Neler yapıyor? Siz hayat planlarının bir parçasında var mısınız? Ona bakacağım. Of. Çok güzel geldi iki kart. Açılışı güzel yaptık. Mücadele. Sizinle çatışmada olan, kırıcılık yaratan, sinirlilik hali olan. <laughs> Oho, güzel geldi. Aslan Burcu, Kova Burcu. Bugün yine burada. Tapınak. Şimdi güzel dostlar, burada bir mücadele içine girmişsiniz. Ama bu mücadele aşkı kurtarma mücadelesi değil, bir savaş ortamına dönmüş burası. Bu kişi sizinle bir mücadele enerjisine girmiş. Sizinle bir çatışmaya girmiş. Kırmış, sinirli davranmış, dürtüsel davranmış, size öfke duymuş. Fakat diyor ki atılgan olamamış, o tutkuyu, o çekimi, o aşk ateşini sana gösteremedim. Bu alanı ben bir savaş ortamına dönüştürdüm diyor. Ama şimdi bu insan doğaya yönelmiş ve dinlenme enerjisinde, manevi inancı yükselmiş. Bu kişi kendi içinde şifalanıyor. %100 bunu söyleyebilirim. Bu bizim her açılımımızda geliyor. Kamera bazen netlemiyor olabilir. Kusura bakmayın lütfen. Burada diyor ki sana tutkusunu gösteremeyen ama senin aşkınla yanıp kavrulan o kişi sana bir kaos ortamı yaşattı. Evet, ama şu an kendi içinde bunu şifalandırmaya çalışıyor. İkinci bir şans için, ikinci bir şansı hak etmek için kendini şifalandırdığı bir süreçten geçiyor dedi burası. Bu kişi bir şeyleri değişip dönüştürmeye istekli güzel dostlar. Bunu söylüyor bize kartlar burada. Diyor ki evet, farkında. Artık o farkındalığa erdi. Çünkü niye tapınak kartıyla geliyor? Ruhsal anlamda uyandı. Artık bir şeyleri fark ediyor dedi. Bak, seninle barışmak için bir adım atmak istiyor. Kupa Prensi geliyor altına. Kupa Prensi barışmaktır. Aa, çok güzel geldi ya. Bu kişi sizin aslında onun dünya kısmetiniz olduğunun da farkında ve burada diyor ki ben seninle barışmak istiyorum. Bu döngüyü seninle tamamlamak istiyorum ve duygularımla tamamlamak istiyorum artık. Evet, ben sana çok kötü davranmış olabilirim ama gerçekten seninle sohbet etmeyi, şakalaşmayı, sana duygularımı göstermeyi çok istiyorum diyor. Yani burada diyor ki artık barışıp bütün olalım.
Gösteriş yapmak, vay. Şimdi bu insan çok kibirli. Sizinle de toplum içine karışmayı seven birisi. Biraz da bunun etkisinden bahsediyor. Diyor ki sen benim yanımdayken çevrede benim bir saygınlığım vardı. Seninle ben kendimi çok saygın biri hissediyordum toplumda. Burada bundan bahsediyor. Sen benim çevreme yakışacak birisin. Sen benim girdiğim ortamlara bana uyum sağlayacak birisin. Yani sizi kendine burada eş görmek var işte. Sizinle birazcık böyle ortamlara girdiğinde hava atmak, gösteriş yapmak da var. Ondan bahsediyor. Bunu istiyor bu kişi. Evet, pervasız konuşmalar yaptık. Zaten bunu orada da söylemişti. Birbirimizi kırdık biliyorum. Yanlış yaptık diyor. Yay burçları da geldi. Bak, barışmak istiyorum. Zeytin dalı kartıyla geliyor. Yani aynı sırada iki tane barışma kartı alıyorum. Yani söylediği sözlerden, yaptığı konuşmalardan, sizi kırmasından çok pişman bu insan. Kader çarkıyla geliyor. Evet, bir zorlu döngü kapatılmış burada. Ama bakar mısınız? Eskiyi geride bırakıp yeniyi duygularımla, seni tamamlayacak o duygularla başlamak istiyorum diyor ben. Ya bu insanın duyguları inanılmaz derecede size karşı artmış bu dönem. Yani seninle tamamlanmak istiyor, seni kendine eş görüyor. Bir ortama girdiğinde sen ona layık, ona uygun birisin. Ve inanılmaz bir depresyonda olduğundan bahsediyor. Ruhsal bir çöküntü, çok yalnızım diyor. Sana yaşattıklarımdan da çok mutsuzum. Köşeye sıkıştım ben diyor ya. Çok karamsar bir durumda. O yüzden de işte maneviye yönelmiş biraz, kendini bulma, zorlanma. Bak hayatımda çok zorlandığım bir süreçten geçiyorum şu an. İnanılmaz bir depresyondayım dedi. Oğlak burçları da geldi buraya. Çok fazla zorlandığı bir süreçte arkadaşlar. Ve sabretmek. Yani bu sabretmek, evet hiç sesimi çıkarmıyor gibiyim. Belki sana kendimi göstermiyorum, saklıyorum, süreci zamana bırakıyorum, sabrımı koruyorum. Fakat diyor, inan ben de çok zorlanıyorum. Bu durum beni de çok zorluyor. Hani sen diyorsun ya nasıl sessiz kalıyor? Depresyonda zorlanarak sessiz kalıyor. Bak Tılsım Prensi. Bir şeylere başlama isteği, o potansiyelin onda olması. Çok özlemiş. Aranızda ruhsal bir çekim de var burada. Şimdi kupa altılısıyla geliyor. Ruhsal bir bağlantıdan da bahseder. Tılsım Prensi artık bu bağlantıyı birazcık daha somuta dökme isteği. Tılsım Prensi'nde somutluk vardır. O tılsımı sana vermek vardır ama o kadar toydur ki nasıl yapacağını bilemez. Şimdi burada diyor ki ben duygularımla artık hareket etmeliyim herhalde bunu harekete geçirmem için. Bak ilişkinin değer kazanması.
Yani burada gerçekten seni artık içselleştirmiş bu. Seni önemli görüyor. Seninle evlilik yolunda ilerleyebileceğini biliyor bu kişi. Niye? Çünkü sen toplumda onun yanına yaraşır, yakışır bir kişisin. Bundan bahsediyor. Sen onun toplumda saygı görmesini sağlayan bir insansın. Destek ve yardım. Kova burçları da geldi. Yani destek beklediği bir süreçte çok zorlanıyor çünkü. Böyle ellerini açmış, bence Yaradan'dan destek bekliyor şu an. Çünkü bir çıkmazda arkadaşlar. Hakikaten bir çıkmazda. Yani bir çıkar yol arayıp bulamayıp süreci ilahiye bırakmak vardır ya. Burada hani hem berbat ettim ama nasıl toparlayamayacağımı bilmiyorum enerjisi. Seni özlüyor mu? Dedik ya, özlüyor. Seni seviyor mu? Seviyor. Sadece <laughs> nasıl hareket edeceğini bilmiyor. Pişman. Bak, kalbini kırdığı için, ayrıldığınız için, bu ilişkide ne gibi bir durumlardan dolayı ayrıldıysanız, sana ne yaşattıysa, onlar için pişman birinden bahsediyoruz. Pişman, depresyonda, seni kırdığı için, yaraladığı için. O yüzden içe döndü. Bak, ruhsal gelişim, egoları bırakmak, burada içe dönüp kendini aramak, içsel bütünlüğü sağlamak, o yokluk hissini bırakma isteği çok fazla. Bu kişi arkadaşlar, bana kızın kızmayın, her açılımda geliyor. Bu kişi kendini şifalandırmak için sessiz kalıyor. Çok üzgün, sana yaptıkları için çok üzgün, kendi de kırılmış, kendi de pişman, mahvolmuş durumda şu an. Üçüncü durumlar girdiyse araya lanet olsun deyip kendini kahreden bir enerjisi var. Sorumluluk almam gerek diyor. Sorumluluk almam gerekiyor, biliyorum. Bakar mısınız? Yani burada bir eğer yasak ilişki durumu varsa herkes için uymayacak ama <coughs> bu evlilikten çıkamama durumu söz konusu olabilir. O yüzden de çok pişman. Yani seni bu konuma soktuğu için, kendini böyle bir ilişkinin içerisine attığı için çok pişman dedi. Ama eğer böyle bir durumunuz yoksa bu parantez içinde kimin nasıl ilişki yaşadığı beni hiç ilgilendirmez arkadaşlar. Geldiği için söylüyorum sadece. Eğer böyle bir durum yoksa artık sorumluluk alıp bu ilişkiyi bir üst seviyeye taşıyacağım diyor. Taşıyacak. Yani burada hakikaten sorumluluksa sorumluluk. Ne gerekiyorsa onu yapacağım ve ben bu sorumluluğu alarak bu ilişkiyi, şurada değer kazanma kartıyla da geldi. Bak, evlilik yolunda ilerlemek, evlilik yolunda ilerlemek. Bu ilişkiyi daha üst formlara taşıyacağım dediği bir süreçte Kafa karışıklığı var mı? Var. Bunu güçlü bir şekilde çözmek istiyor sadece. Artık duygularından emin olmak istiyor. Hayal aleminde yaşamak istemiyor. Çünkü sende ne var biliyor musun? Hem güzelsin hem akıllısın. Hem için zengin hem kendin zengin olabilirsin maddi anlamda. Ve sadece kalpsel konuları seninle konuşmak ona huzur veriyor. Sen onun kalbinin şifası gibi bir şeysin açıkçası. Burada ondan bahsediyor. Tutkularının peşinden gitme. Ben artık ne olursa olsun bu aşkın peşinden gideceğim diyen bir enerji var. Akrep Burcu da geldi buraya. Çocuk bak, yeniden başlama. Ne olursa olsun tutkularımın peşinden gideceğim ve bu ilişki için sorumluluk almam gerekiyorsa sorumluluk alacağım. Yeniden başlatmam gerekiyorsa yeniden başlatacağım dediği bir enerjide. Aşıklar kartıyla geliyor. İkilemler. Artık bu ikilemlerden çıkıp bir seçim yapmam gerektiğini biliyorum ve kalbimle karar vereceğim bu işin sonunda diyor. Yani ben aşkı seçeceğim demek var burada arkadaşlar. Bu aşkta çok ikilem yaşanmış. Ve diyor ki dini dogmalardan dolayı belki anlaşamadınız, kültürel farklılıklardan dolayı bunlardan özgürleşmek, risk almak, düşünmeden harekete geçmek var. Bu insan bilinç sıçraması yaşıyor güzel dostlar. Ne oldu bilmiyorum ama nasıl bir şifa geldi bunun üzerine bilmiyorum ama gerçekten bilinç sıçraması yaşıyor. Çok fazla hırslı bir kişilikten bahsediyoruz burada. Ve hırs beni bir anda esen rüzgar gibi savurdu diyor. Kuru yaprak gibi oradan oraya sürükledi. Değişken durumlar, benim ikilemde kalmam, <coughs> sana karşı olan tutumum bu ilişkiye zarar verdi. Bunları gördüğüm bir süreçteyim diyor. Bak gelecekten umutlu. Seninle ilgili hayalleri var. Bak seni kendini kupa kralıyla verdi, seni kupa kraliçesiyle. Erkekler tam tersi gibi alabilir. Senin duyguların benim geleceğimde var. Benim gelecek planlarım arasında sen varsın dedi. Seninle büyüyüp yayılmak istiyorum. İşte bu kişi sizinle daha ciddi düşünecek arkadaşlar. Ruhsal iletişiminiz hala devam ediyor. Çünkü dedim ya burada bir ruh birliği söz konusu. Kalpten kalbe konuştuğunuz bir süreç var. Enerji bağınız hala kesilmemiş. Sen onun ruhunun diğer yarısısın. Ve burada birbirinizi anlayacağınız bir süreç, birbirinizle anlaşacağınız, birbirinizin diğer yarısı olduğunu anlayacağınız bir süreç çok yakın diyor. Farklılık arayışı var burada. <clears throat> Keşif. Yani burada diyor ki kendi kalbime doğru yolculuk yaptığımda senin ne kadar farklı olduğunu hissediyorum artık. Ruhumuzun bir bağlantısı olduğunu, kalpten kalbe konuştuğumuzu hissediyorum dediği bir süreç var. Bak Azize, sezgisel olmak var burada. Artık bir şeyleri hissetmek var. Yani evet ben geçmişte çok yara aldım. Belki hep aynı döngülerin, aynı yanlışların içinde kaldım. Her ilişkiyi aynı sandım. Seni de onlar gibi aynı kefeye koydum. Ama burada Azize ile geliyor. Diyor ki sen Ben bunu hissediyorum. Sen herkes gibi değilmişsin. Ben artık bunun farkındayım dediği bir süreçte arkadaşlar. Bak aileyle geliyor. Artık burada diyor ki güçlenen duygusal bağlar, ilişkinin tanınması, birlikte hareket etmek. Artık birbirimizle uyumlu bir şekilde hareket etmek istiyorum. Çünkü sen herkesten farklısın dedi. Sabır yine geldi. Bunun için çok sabırlı davranacak. Boğa burcu da geldi arkadaşlar. Çok sabırlı davranacak bunun için. Çünkü önünüzde zorlu yollar, aşılması gereken zorluklar çok fazla olabilir. Dedi ya, ne olursa olsun vazgeçmeyeceğim, sabrediyorum. Savaşmaksa savaşmak, sorumluluk almaksa sorumluluk. Bunları yapacak. Bak güneşle geliyor. Güneş ve tılsıması. Daha ben ne diyeyim size? O kadar güzel, şanslı bir döneme giriyorsunuz ki bu kişiyle. Hakikaten bu servet bak. Kaderin hediyelerine erişmek, ödülleri almak, ruhsal derinlik, hoşgörü, mutluluk, iyi şans. Tılsıması bir şans kartıdır. Fırsatları yakalama ustalığı. Artık seninle bir şans elde edeceğim ve bu bizim kaderimizin hediyesi olacak. Yani seninle bu insanın çok güzel bir başlangıcı var güzel arkadaşım, güzel dostum, güzel kardeşim. Eğer sen bu insanı hakikaten bekliyorsan bu insandan sana harika bir adım gelecek ve güçleniyor bu kişi. Sen onun gücüsün. Seninle olduğunda kendini güçlü ve zengin hissediyor bu insan. Tutku. Sana duyduğu o güçlü tutku, o aşk, o ihtiras, bunları yaşamak istiyor bu insan. Bunları elinden kaçırmak istemiyor. Çünkü sen onun hayatına girmiş en büyük şansın. Sen onun hayatına girdiğinde bu kişinin ruhu bollaşmış, bol, bereketlenmiş, ışık saçmışsın onun hayatına. Dengesini yerine getirmişsin onun. Bak, denge kartı. Dengesizliklerini gideren sensin onun. Bu hayatta onu dengeleyebilecek tek kişi sensin dedi kartlar. Çok fazla korku var yalnız burada. Gerçekten bu insanın korkuları asa dokuzlusuyla da gelmişti ya. Çok ağır korkuları var. O yüzden de gerçeklerden kaçmış. Bundan bahsediyor. Dengesizliklerim bu yüzdendi. Çok korktum diyor. O yüzden duygusal gelgitler yaşadım. Ne yapacağımı bilemedim. Kendi kendime zihnimde korkular yarattım ve kaçtım. Ama şimdi onları bitiriyorum. O duygusal gelgiti, beni hasta eden o depresif enerjileri, Yengeç Burcu da geldi bu arada. Bitiriyorum dediği bir süreç var. Arkadaşlar bu kişi gerçekten şifalanıyor. Bak artık bana hizmet etmeyen yere elveda diyeceğim. Ben böyle gönül hırsızı gibi davranmış gibi gözükebilirim sana. Ama artık o enerjiye elveda diyorum. Çünkü sen benim ruh eşimsin. Ben seni ilahi boyutta da seviyorum.
Ayrı düştüğümüzü biliyorum ama seni rüyalarımda da görüyorum ve ben gerçekten senin hayalinle yanıp tutuşuyorum dediği bir süreç var burada. Yani bulunduğu ortamı, konfor alanını terk etmemek için aslında senden kaçmış bu insan ama hep de senin hayalinle yaşamış. Bak, konfor ve rahatlık arayışı geliyor. Yani kendi huzurlu ortamını bırakmamak için seni terk etmiş ama senin hayalinden de asla vazgeçmemiş. Neden? Çünkü sana bağımlı. Yani engellenemeyen bir istek var sana karşı. Kendini de geri tutamıyor. Burası bundan bahsediyor güzel dostlar. Peki devam. Bak, ikilemleri bir zafere ulaştırma isteği var burada. Benim ikilemlerim artık bir son bulacak. O tılsımın birini sana veriyor ya. Seni seçerek ben bir zafer kazanacağım. Seni artık ne kadar önemsediğimi göstereceğim. Bu arada bekar bir anne ya da bekar bir baba olabilirsiniz. Burada sana daha fazla özveriyle davranacak, seni daha fazla önemseyecek bir insanın sana geri dönüşü söz konusu güzel arkadaşım. Bu yüzden belki huzursuzluk çıktı aranızda. Başak Burcu da geldi. Bu yüzden ilişkiniz devam etti. Sen belki boşanmış bir anne ya da babaydın. Ama şimdi diyor ki kale gibi sağlam duracağım. Güçlü ve istikrarlı bir şekilde kendimden emin bir halde bütün huzursuzlukları çözeceğim dedi. Çok güzel geldi burası. Hadi son sıra çekip açılımı kapatayım. Bak, seninle aynı çatı altında yaşamak, dengeyi kurmak, seninle mutlu anlara gitmek, nişan, düğün, her neyse, ne varsa bu ilişkiyi bir üst seviyeye taşımak benim en büyük hayalim ve bunu güçlü bir şekilde yapacağım diyor. Bunu çok güçlü bir şekilde yapacağım dedi. Çünkü sensiz altın bir kafesteyim. Sensiz tutsak gibiyim. Sensiz kendimi inanılmaz kötü hissediyorum. Altın kafeste bile olsam ille de sen, ille de sen diyorum dedi burada. Sosyal çevre etkisi çok fazla sizi zorlamış olabilir. Aile ne der, çevre ne der, o ne der, bu ne der ama artık bunları takmayacak bu insan. İmparatorla geliyor. Ne istiyorsam o enerjisi. Hayat ağacı bak, köklü ve sağlam bir ilişki kurmak istiyorum seninle dedi. Deste altlarına bakalım. Düzen, tertip. Aldatmaca yaptım zamanında, biliyorum seni kandırdım. Şimdi dürüstçe sana geliyorum kılıçasıyla. Düzenli ve tertipli bir ilişki istiyorum. Kalbimi kapatmıştım, anahtarını gömmüştüm. Ama onun anahtarı sende dediği bir süreç geliyor güzel dostlar. Ay harika geldi açılım. Aldık, kabul ettik. Hepinize şifa olsun. Kanala abone olup yorum yapan güzel dostlarıma yüz binlerce kere teşekkür bırakmak istiyorum kalplerine. Kocaman öpüyorum sizi. Yeni denk geliyorsanız da bu bir tesadüf olamaz. Mutlaka tevafuktur diyorum. Hepinize şifa olsun.